Korkma, benim.
Ne işin var burada Cennet? Git hadi bak baban kızacak.
Merak ettim seni.
Merak etme iyiyim ben. Lütfen git. Bir de senin yüzünden dayak yemek istemiyorum.
Aslı babam evden gitti. Korkmana gerek yok.
<sighs> Olsun. Öğrenir, duyar bir şekilde. Lütfen git. Kızmasın.
Aslı bak, beni dinle. Bu evden kaçman için her şeyi yapacağım.
Sus Cennet.
Aslı, seni benden daha iyi hiç kimse anlayamaz. Ben çok dayak yedim, çok eziyet çektim. Ya hiç kimse bana yardım etmedi. Korkut hariç. O geldi kurtardı beni.
Bana yardım etmeni istemiyorum.
Neden?
Çünkü baban haklı. Kıskanıyor beni. Seviyor çünkü.
Ya Aslı böyle sevgi mi olur? İnsan böyle sevgi mi gösterir?
Evlenince her şey düzelir. Biz çok mutlu olacağız. Merak etme. Hadi git şimdi, ben biraz dinlenmek istiyorum.